Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Egehan. Bugün sizlerle SkyWars oynayacağım. Saat gecenin 12.30'u. Ben sizler için video yüklüyorum. Tek video çekiyorum çünkü saat 12.30 gece yarısı oldu. Neyse, biz hızlıca girelim şu an. Evet arkadaşlar, bunlardan bir tanesine girelim. Şimdi Mystic var. Girelim Mystic'e arkadaşlar. Burada da ilk kez oynuyorum. Snowman kiti var. Snowman mi bu? Iron Golem kit 100 liraymış. Bu ay. Spiderman kit. Başladı arkadaşlar. Şöyle. Şunu da giyelim arkadaşlar. Sonra başka unuttuğumuz chest. Şuradaki adamı öldürmeye gidelim o zaman. Bay bay. Arkadaşlar, herkese tek atma şansımız var. Yumruk gücümüz var çünkü yayımızda. Yayımda yumruk güç var. Çıktılar mı atarım yani adamları. İşte böyle arkadaşlar. Çok kolay yenebiliyorum. Hadi ama. Oh. Adam vuruyor. Bay bay. Düşerken ok atmaya çalıştım. Hack'imi kapattım. Bu server çok güzel. Ve banlanıyorsun işte arkadaşlar bu serverda. Hack yapan banlanıyor.
Abi düştük ya. Neyse arkadaşlar. Şuradan girelim tekrar bir tane daha. Ne oldu abi? Nasıl salir. Şuna girelim arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Yumruk 3 ay çıktı. Savurma 3 şey çıktı. Yumruk 3 ile gördüğünüz gibi iki tane adam öldürdük. Bakın yani. Oh. Yine yumruk 3. Keskinlik 3. Tamam, biz ölümsüzüz arkadaşlar. Bu iş bu kadar. Koruma 3. Bunlar bize bile yeter yani. Bunlara hiç gerek yok. Varmış arkadaşlar. Şimdi koruma 3, koruma 4, koruma 2, yumruk 3. Seni aldım, seni aldım. Kestik arkadaşlar. Ama galiba itemleri gelmiyor adamların. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hack değilim. Gel ciddiyim. Sadece çok hızlı vurdum. Hack'ten alışmış olmalıyım. Ben şu adamı yumruk üçümle uçursam mesela. Yokmuş ki. Ne var emiş. Ha. Tamam anladım. Gel yiyorsa burada dövüş.
Evet arkadaşlar, 3 adam kestik şu anda. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi şunu yiyelim. Orada adamların attığı ok bize gelmiş. Koruma 2, koruma 3, koruma. Oh, biz iyiyiz. Oğlum biz niye bu kadar hızlıyız? Ay. Ay, tek attım. Yazık. <laughs> Burada dururum arkadaşlar. Zaman problemi yok nasıl olsun. Şöyle hemen yiyelim şunu. Şimdi şuralara bakalım. Adam var mı? Bir adam yok. Bakalım. Evet, yok. O zaman gizlice şuradan hemen şöyle. Şöyle hızlıca. O. Aga kimi öldürüyorsun sen, kimi vuruyorsun? Ortadan bak, buradan atıyor. Aga şura boşluk mu? Kodum mu uçar aslında.
Ama abi yumruk gücü varmış. O da benim gibi. Vurdum öldü. GG. Şimdi buradan slash salir. Son iki kişi kalmış zaten arkadaşlar. İkinci olmak da iyi. En azından 3 adam, en azından arkadaşlar 3 adam öldürdük. <laughs> Neyse şuradan hemen bir şuna girelim. Tamam. Şimdi ne için Archer'ı seçebiliyormuşuz arkadaşlar. Archer'ı severim ben bir kere. Archer'ı alayım. Archer'ı alayım. Güç 1. Güzel. Bow çıksın yeter zaten benim için. Bu diriyorlar düşüyor muydu acaba? Bir denerim şimdi. Birisi OP chest'i kapattı mı acaba? Alta mı gideceğiz? Tamam. Bizim yay daha iyi. Şimdi bu da 5 vuruyor, bu da 5 vuruyor. Seni alayım, seni bırakayım, seni alayım, seni alayım, seni alayım. Bu kadar yeter bize. Bloğumuz da yeterli, bloğumuz da var. Adamlar prolaşmış. Şöyle çaktırmadan yol yapsam gider mi acaba? Arkadaşlar ben şu yüz ölçeğini yapacağım. Video ayarları mıydı? Yayın ayarları değil. Kaynak paketleri değil. Çoklu oyuncu ayarları. Heh. Bak o olmaz. Mesela şuraya bakarım. Şimdi gitmek için güzel bir fırsat. Adam kapıyı kırmış.
Biz kendimize bir tecrübe iksiri yapalım şöyle. Bunu basabiliriz ama kırmızı bir, verimlilik bir. Aga keskinlik yok mu? Aga yukarıda adam mı var? O nereden yapılıyordu ya? Unuttum bak. Aga ya of. Öldük. Şunun ayarlarına bakayım ben hazır şuradayken. Müzik ve seslerden değil. Yayın ayarlarından, görünüm özelleştirden değil. Kaynak paketlerinden değil. Dilden değil. Video ayarlarından bir yerdendi diye hatırlıyorum. Şimdi sarsılmayı göster, performans değil. Other full screen mode. Hı. Böyle oldu mu acaba? Oldu galiba arkadaşlar. Şimdi buradan seçebileceğimiz bir kit yok. Tamam. Yoksa tamam. Sorun yok. En azından tek kullanımlık olduğunu anladık. Şimdi onda price var. Bunlarda da price var. OP. OP seçsinler chest'te. Evet arkadaşlar. Saçma sapan şeyler geliyor. Zaten aynısını yapıyorlar. Hop güzel. Şimdi elmas koruma var. Ben çıkarsa seni alacağım. 3-3 var. Yumruk 3 var. İkisini de kullanırız. Savunma 3 şuraya alalım. Seni buraya alalım. Seni seni seni. Siz.
Evet, böyle ikiye atılıyor işte güçlü adamlara. Seni de vurabilirsem şöyle. Yukarı çıkıp. Uçar mısın sen? Uçar mısın sen? Burada da bence yumruk var. Çizgilerin hepsinde yumruk çıkıyor bence illa. Hepsi ok atıyor. Go the middle yok. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoya görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.